Meltem Dikici ile Yerel Vizyon bölümümüz Nevşehir özel bölümüyle devam ediyor.
Mikrofonumuzu şimdi de Nevşehir Belediye Başkanı Sayın Hasan Ünver'e uzatıyoruz. Başkan Ünver, kentin vizyonunu kısaca bakın şöyle anlatıyor.
Efendim programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Nevşehir'e.
Teşekkür ederiz. Nevşehir'i biraz gelişen vizyonuyla tanımak istiyoruz. Neler değişiyor Nevşehir'de?
Nevşehir'de her şey değişiyor. Hayat değişiyor. Hayatın kalitesi değişiyor. Yaşamanın kalitesi değişiyor. Nevşehir daha önce atık su arıtma tesisi olmayan, katı atık düzenli depolama tesisi olmayan, içme suyunda sorunlar yaşayan, katı atığında sorunlar yaşayan bir şehirken bugün kültürel dönüşümüyle, gelişimiyle, dünyaya örnek gösterilen projeleriyle vizyon olan bir şehir haline geldi. Nevşehir bizim yaşamak istediğimiz bir şehir olarak gündeme gelmesi son derece önemliydi. Bunun için gerekli altyapı çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah bunları da birer birer tamamlıyoruz. Şimdi önümüzde yeni bir projemiz Nevşehir Külliyesi üzerinde çalışıyoruz. Öyle zannediyorum ki birkaç yıl içerisinde bitecek. Nevşehir şehir ormanlarıyla, alışveriş alanlarıyla, kültür merkezleriyle, parklarıyla, bahçeleriyle, bitmiş altyapı hizmetleriyle modern bir kent olarak inşallah birkaç yıl içerisinde bütün dünya vizyonunda olmaya devam edecek.
O zaman son olarak sizden bir mesajınızı alalım tüm dünyaya. Nevşehir'den ne söylerim?
Hepsine saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz başta. Ülkeleriyle dünyanın dört tarafında gurur duysunlar. Türkiye artık yeni Türkiye olarak dünyanın vizyonunda, vitrininde, gündeminde yerini almaya başladı. Birçok sorunlarını çözmüş, halkıyla barışık bir ülke yapısı içerisinde bütün dünyanın örnek alacağı projeleri uyguladı. Bunu neden ısrarla söylüyorum? Daha bir hafta önce İspanya'nın Bilbao kentinde Gündem 21 başlığı altında United Cities and Local Government'in değerlendirmesiyle sadece Nevşehir Belediyesi'nin iki tane projesi dünyaya örnek gösterilen projeler arasında seçildi. Onun için bu bağlılıklarını, ülkeyle olan sevgilerini, bu artan teveccühü iyi değerlendirmelerini istirham ediyorum kendilerinden. Hepsini buradan hasretle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Kapadokya bölgesi günümüzde turizm açısından büyük bir öneme sahiptir. Avanos, Ürgüp, Göreme, Akvadi, Uçhisar ve Ortahisar kaleleri, El Nazar Kilisesi, Aynalı Kilise, Güvercinlik Vadisi, Derinkuyu, Kaymaklı, Özkonak, Yeraltı şehirleri, Ihlara Vadisi, Selime Köyü, Çavuşin, Güllüdere Vadisi, Paşabağ Zelve, belli başlı görülmesi gereken yerlerdir. Kayalara oyulmuş geleneksel Kapadokya evleri ve güvercinlikler yörenin özgünlüğünü dile getirirler. Kapadokya, farklılıklar keşfetmek isteyenler için bir yeryüzü cennetidir. Peri bacalarıyla süslenen vadiler içinde gezintiler yaparken daha önce hiç gidilmemiş yerler keşfedebilir veya fotoğrafçılığa meraklıysanız daha önce hiç çekilmemiş kareler çekebilirsiniz.